Max, acil durum deyip çağırdın, sorun ne?
Amanda, durum çok ciddi. Paris şehri kelimenin tam anlamıyla izdihama uğramış durumda. İnsanlar neredeyse sokaklarda birbirini eziyor. İlk başta bir saldırı sandım ama her yer dolup taşmış.
Ne? İzdiham mı? Yok artık Max, fazla dizi izliyorsun sanırım. Paris tehlikede falan değil. O kalabalık var ya, Goffi Home'un Paris koltuk takımını alabilmek için.
Ne diyorsun sen Amanda? Bir koltuk takımı için mi bu kadar insan sıraya girdi? Paris'in ortasında, sabahın köründe insanlar bir mobilya için mi bekliyor?
Öyle deme Max. Bahsettiğimiz sıradan bir koltuk takımı değil ki. Paris koltuk takımı hem şık hem işlevsel. İnsanlar boşuna akın etmiyor. Renk seçenekleriyle herkesin zevkine hitap ediyor. Üstelik yatak olabilme özelliğiyle misafirler için ideal.
İyi de bu sadece bir koltuk sonuçta. O kadar insanın birbirini ezmesi normal mi? Nükleer alarm gibi tepki vermişler.
Ama detaylara bak Max. Kumaşı kadife yumuşak, lüks bir dokunuş sunuyor. Gövdesi ahşap, yani sağlamlıkta sınır tanımıyor. Ayaklar da metalden, hem modern duruyor hem dayanıklı. Tasarımı tam bir şehirli şıklığı yansıtıyor.
Anlaşılan o ki ben olayları biraz fazla ciddiye almışım. Paris'i kurtaracağımı sanmıştım. Meğer millet koltuk peşindeymiş.
Belki de bu sefer kahramanlık yapmana gerek yoktur. İnsanların rahat oturabileceği bir koltuk da bazen dünyayı kurtarır, kim bilir.
Yani bir koltuk takımının bir süper kahraman kadar ilgi görmesi mümkün diyorsun.
Eğer o koltuk takımı Goffi Home'un Paris koltuk takımıysa kesinlikle mümkün.